Evet, şimdi minik kızımız yeni başlayan Mina'mızda dersimiz. Dersimizi yapıyoruz. Bu neydi Minacığım? Biz bununla tanışmıştık değil mi? Neydi bunun adı bebeğim? Bir meyve vardı değil mi Mina? Ne demiştik biz ona? Hatırlamıyor musun? Beraber mi hatırlayalım? Tekrar yapalım mı? Elmanın,
E'si.
bebeğin B'si, telefonun T'si, sepetinin S'si, cevizin C'si.
B'si. C.
Şimdi sen söyleyebilir misin bana? Evet, neydi bu?
Neydi?
Hani bir meyveydi. Neydi o meyvenin adı? Neydi kızım? Hani böyle soyuyoruz, kabukları var. Ne onun adı?
Elma mı?
Evet, evet. Aferin kızıma. Elmanın.
S.
Aferin, bak bir yıldızı aldık şimdi. Bu neydi?
Bebeğin S'si.
Bebeğin.
B'si.
Aferin, harikasın. İkinci yıldızımızı da kaptık. Evet, bu neydi? Bir.
Telefon mu?
Evet, aferin sana. Telefonun.
E'si mi?
Telefonun. Telefonun. Telefon derken önce hangi harf çıkıyor Mina ağzımızda? Bak T. Ne diyorum? Telefon. Neymiş?
Telefon.
Telefonun T'si.
E'si.
Bundan yıldız alamadık Mina. Bu neydi?
Sepet.
Aferin kızıma. Sepetin.
S'si.
Aferin. Bu neydi?
Elma.
Üzerimize giyiyoruz Mina. Ne onun adı?
Elbise mi?
Hani elbisenin e, hani mesela etek oluyor. Bölüm bölüm giyiyoruz ya. Etek, gömlek. Hani erkekler giyer genelde gömleğin üstüne. Ne giyerler? Ceketin C'si.
S.
Değil mi bebeğim? Şimdi Kul huvallah'ı okuyalım. Kulühü Bismillahirrahmanirrahim.
Ü. Man. Ya. Ya. Rahim.
Kulühü Bere Vallahi.
Kulübü. Ba.
Ha, beraber tekrar. Ahad.
Het. A.
Allah Hüssamet lem yelit ve lem yulet ve lem yeküllehu küfüven ahad.
Melit. Yulet. He. Me.
Bunu tekrarlayacağız şimdi birazdan seninle. Ee, şimdi İslam'ın şartı?
Bestir.
Hayır, hadi sayalım bakalım. Beştir.
Bir. Bestir.
Beştir.
Bir.
Saadet değil mi?
Evet, harikasın. Evet, şehadet.
Getirmek, namaz kılmak,
Hareketlerini de yap. İki elinle yap. Namaz kılmak,
oruç tutmak,
zekat vermek.
vermek, beşincisine gitmek,
Beşincisine, beşincisine. Hacca gitmek. İslam'ın şartı beştir. Beş şarta uymak gerek.
beş.